Halt einfach irgendwelche Sorten gehabt hätte, die gar nicht die Sorte gewesen wären.
Ach cool, wenn das
You wanna check?
Bu arada ben de size malzemelerimizi gösterebilirim. Ekmek, Rus salatası, <laughs> vegan mayonez, ketçap, bira ve güneş kremi.
Start.
Don't forget to sing out loud until you're free. Don't forget to praise the earth, 'cause you're alive. Don't forget to praise the earth.
Shit. Oh shit. Also underneath your feet, I think, because of your pants.
Hello. Ay, konuşmayalı çok uzun zaman oldu. Kameraya bakmak çok zor geliyor. Ne yapıyorum? Çarşamba gününden merhaba. Bahçe işlerini izlediğiniz zaman o gün pazar günüydü. Bir ciddi bir sağlık problemi atlattık Flo ile birlikte. İki hafta falan evdeydik. Hiçbir şey yapmadık. Ne işe gidebildik, ne okula gidebildik. Evde olduğumuz için bahçe işleri falan yaptık. Bezelye, domates, havuç falan öyle şeyler ektik. Şimdi tekrar sağlıklıyım ama yine de yorgun hissediyorum. Daha tam kendime gelemedim. Ama okula başladım. Dün okula gittim. Salı günü dersim vardı sabah erkenden. Sabah altıda uyanıyoruz. O yedide çıkıyor, ben yedi buçukta çıkıyorum. Hayata dönmek gerçekten çok güzel. Ve bir şeyler çekmek, bir şeyler yapmak istiyordum. Sizinle konuşmak istiyordum. Yüzüm çok güzel arkadaşlar bu ara. Bu arada burada, bu hastalığımda da buradaki doktor ve sağlık hizmeti sektörü, ah belgeler, sigorta, Almanya, ah Çok zordu. <laughs> Neyse. Ben ne diyordum? Unuttum. Hmm, cilt. Ee, ne kullandım? Sabah Sanozo'nun Sundrop'unu kullandım. otuz S P F içeriyor ve C vitaminli. Ben sadece C vitaminini sabahları güneş kreminden önce kullanıyordum ve ikisini bir arada bulunca almak istedim. Sadece Sanozo'nun um, cruelty free olmasıyla alakalı bir şey okudum. Bunu aldıktan sonra okudum. Ki çok da sevdiğim bir marka aslında. Üzgünüm bir daha almayacağım için. Um, ve onun güneş kremlerini kullanıyorum. Um, sabah rutinim sadece böyle. C vitamini, üstüne güneş kremi ama artık sadece Sanozo'nun Sundrops'larını kullanıyorum. Makyaj yapacaktım ama hadi makyaj yapalım. Şuramı da bir şey ısırdı. Of, böceklerle başım belada bu arada. Burada aşırı çok var. Ama hayvanlarla çok barıştım. Ah, Flo her şeyi açıklıyor abi. Doğal alanları koruma bölgeleri var. İşte öğrenciler üniversiteden önce oralarda gönüllülük yapıyorlar. Ya doğayı koruma alanında yapabilirsin ya da sosyal hizmetler alanında yapabilirsin. Kadın sığınma evlerinde çalışabilirsin, mültecilerle çalışabilirsin, tren istasyonlarında çalışabilirsin falan filan. Böyle şeyleri var. Flo da doğa koruma alanında yapmış ve Kuzey Denizi'nde yapmış. Yani Almanya'nın kuzeyinde, Husum'da. İki buçuk üç hafta önce falan da oraya gittik. Ve o kadar çok şey öğrendim ki bu arada o Kuzey Denizi de gelgiti gördüm abi. Ve dünyaya karşı çok daha farklı bir bakış açım var. Ve hiç dünyayı böyle görmemiştim. Şimdi Türkiye çok dağlık bir bölge. Dümdüz, hiçbir şey yok. Ve su bir anda yükseliyor. Yani saatler içerisinde su çekiliyor ve siz denizin aslında tabanında yürüyebiliyorsunuz. Ve sonra su bir anda gelmeye başlıyor. Evet, yani enteresan bir tecrübeydi. Karavanla gittik, karavanda kaldık. Her şey var. Bir gün karavanı da göstereceğim size. Suyumuz var, duşumuz var, tuvaletimiz var, buzdolabımız var, e, ocağımız var. on iki dakika sonra çıkmam lazım. Neyse, çokça bitki öğrendim, çokça kuş öğrendim. E, Flo'nun hobisi kuş izlemek. E, her kuşu sesinden tanıyabiliyor. Bir ses duyduğu zaman o kuş nerede yaşar, ne zaman Almanya'ya gelir, her şeyini biliyor. Hangi seslerde konuşur, ne zaman şarkı söyler, ne zaman konuşur. Davranışları nelerdir, zaten biyoloji okuyor. Merak edenleriniz vardı, ufak böyle bir özet geçmek istedim. <laughs> Kirpik liftingim düştü. Bunu size söylemiş miydim? Kirpik lifting yaptırdım Türkiye'de. Yaptırdığım yerden çok memnunum. Aşağıya linkini bırakıyorum. <laughs> Ankara'dakiler gitsin. Hazırım. Bir de ruj sürelim. Rujunu da niye sürüyorsam hala maske takıyoruz. Ama Nemlendirmek. Hadi ışığa gidelim. Size bahçemizi göstereyim. Sesleri duyuyor musunuz? Ee, normalde dokuz ya da on bir çeşit kuşumuz var burada. Böyle bir düzenekten <laughs> çıkıyorum bu arada. Burası pencerem. Burası evin asla kullanılmayan bir bölgesiymiş ama artık biz kullanıyoruz. Çıkamayacağım şimdi, ıslak yağmur yağdı dün akşam. Ama böyle. Masamız var, sandalyemiz var iki tane. Ee, bir de şemsiyemiz var. Ee, çok güzel kesiyor güneş. Güneş tam şuradan batıyor. Şu şekil. Kışın rezaletti. O yüzden kalabildiğim için çok mutluyum. Hazır yeri gelmişken Almanya'da sigorta olayından da bahsedeyim. Bu arada Erasmus soru cevap yaptım. Hala editlemem lazım. Ama gelecek. Sigortanız olması çok önemliymiş arkadaşlar. Gerçekten. Ve sigortalar da iyi sigortalar. Her şeyi ödüyorlar. Benim başta sigortam yoktu. Yani şöyle A T on bir almıştım ve buraya geldiğim zaman onu onaylatmam gerekiyordu. Ve altı aylık o. İkinci altı ayı onaylatmayı unuttum. Ben A O K'tan, A O K'den onaylattım. Ee, genişletebiliyorsunuz sigorta kapsamınızı. Bana gerek kalmadı. Ee, her şeyi karşıladılar. Gidip bizzat konuşunca, özellikle yanınızda Almanca konuşan biri olduğu zaman e, çok yardımcı oluyorlar. Herkes çok yardımcı oluyor. Ama genel olarak da herkes T K'den memnun, A T on bircilerin. Ee, benim okula gitmem gerekiyor. Sizi yanıma alacağım. Şarjım var gibi gözüküyor ama işte belli olmuyor. Bataryam bozuk. Bilgisayarım şarj olmuştur. Sömestr ticket, çikolata. Şimdi sizi de alacağım. Tamamdır, gidebiliriz. Hello. <clears throat> İki otobüs değiştirmek suretiyle yirmi yirmi beş dakikada falan okula geldim. Burası kampüs falan değil yani. Birkaç tane binayı yan yana yapmışlar ve buna kampüs demişler arkadaşlar. <laughs> ODTÜ'yü çok özledim <laughs> gerçekten. Ee, ama çimlik alan falan her şey var tabii ki. Sadece en büyük farklılık kantin yok arkadaşlar. Binaların altında kantin yok. Ama para harcamıyoruz. Şurada menza var. Menza, hmm, kafeterya. Ee, bütün binalar derslik binaları, bölüm binaları aynı zamanda. Şurada bir tane öğrenci topluluğu binası var. Burada kantin var. Hmm, şimdi size buradaki yemek yerlerini göstereceğim. Öğlen oralarda da yiyebilirsiniz ama kesinlikle çok daha pahalı. Menza da o kadar ucuz değil bu arada. Üç buçuk. Ben iki euroya falan da karnımı doyurabiliyorum. Burada öğrenci toplulukları var. Buradan krep, kahve ve falafel alabiliyorsunuz. Biri vegan. Burası da vejetaryen olması lazım. Derslikler genelde küçük. yirmi kişilik falan sınıflar, yirmi yirmi beş. Ama <clears throat> büyük amfiler de var. Çok az, dört tane falan. Hiç amfide dersim olmadı bugüne kadar. Bu arada meşhur rave gözlüğümü kaybettim. Belki bilirsiniz. Her zaman taktığım gözlüğü tam olarak burada oturuyordum. Cebimden düşmüş ve bir daha bulamadım. Hala derslerde maske takıyoruz. Ah, size okulumu gösterebildiğim için çok mutluyum.
Hello, dersten çıktım. İkinci dersime gireceğim. Konuşmak için mükemmel bir yer bulmuşum yani biraz gürültülü, kusura bakmayın. Ee, dersim marketing dersiydi bu arada. Marketing ethics. Ee, daha öğrenmeden çok daha çok eleştirme ve e, fikir yürütme e, üzerine daha böyle debate tarzında bir ders. Şimdi Almanca dersine gireceğim. Almancadan tek amacım öğrenmek. Yani dersi geçmek falan gibi bir beklentim yok. Biraz Almanca öğrensem yeter. Geçen dönem hiçbir şey yapmadım çünkü yani ayıp abi. Bir yıl Almanya'da yaşadın. Ich bin Sude'den öteye gidemedin. Projeyle alakalı toplanmamız gerekti. Almanca dersinden sonra ona gittim. Almanca'da da o kadar yabancı değildim. Ee, iyiydi. Şimdi otobüs bekliyorum. Şehir merkezindeyim. Size burayı hiç göstermedim galiba ben. Burası Am Sande arkadaşlar. Burası şehir merkezi. Şuradaki büyük kiliseden anlayabilirsiniz. Ani bir kararla Bremen'e gitmeye karar verdim. Şimdi eve gidip eşyalarımı toplayacağım. on dakikam var sadece eşyalarımı toplamak için. Ups. Sonra trene yetişmek amaçlı on dakika içerisinde evden çıkmam gerekiyor. Çünkü otobüs saatleri falan aşırı sıkıntılı burada. Aa, size hem arabayı da gö- göstermiş olurum. Bay bay otobüs. Exactly on dakikam var. Ee, ama bu vlogu burada kapatacağım. Bakalım kahramanımız treni yakalayabilecek mi? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi kısa kısa ama daha sık video yayınlamak istiyorum. Bir sonraki bölümde umarım birkaç gün içerisinde görüşürüz. Dilerim ki otobüsü yakalamış olurum bu sırada. Sizi seviyorum. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.